Batarya tam isabet almış. Arkadaşlarımın çoğu şehit olmuş. Düşman boğazı geçiyor. Tam bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Mermiler sağlam görünüyor. iki yüz yetmiş beş kiloluk mermiler. Eğer kaldırabilirsem topa sürebilirim. Başka çarem yok. Bu mermi kalkacak. Başka yolu yok. Hadi Seyit. Hadi aslanım. Ya Allah! Bu mermi. Yüce Allah'ım, mermime yol göster. Vatanıma kasteden şu düşman gemisini boğaza gömeyim. Ya Allah ya Bismillah. Allahu Ekber! Vurdum onu, vurdum! Geçemeyeceksiniz boğazı! Geçemeyeceksiniz Çanakkale'yi! Çanakkale geçilmez!